Kendinizi tanıtır mısınız?
Merhaba, benim adım Filiz Kıvrak. Bartın Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık mezunuyum. Bir süredir de Gören Kalpler Özel Eğitim Merkezi'nde psikolojik danışman olarak çalışmaktayım.
Sizce özel eğitimde psikolojik danışmanlık ve rehberliğe neden ihtiyaç var?
Bireylerin hayatlarında yaşadıkları problemleri çözebilmelerinde psikolojik danışmanlığın çok büyük önemi var. Herhangi bir bireyi göz önüne alırsak, var olan bir problemini çözebilmek için ya ailesine ya yakınındaki insanlara ya bir ruh sağlığı hizmetiyle ilgilenen bir uzmana başvuracaktır. Bizim de aslında şu an burada yaptığımız bu. Engelli bireylere yönelik de bunu düşünebiliriz. Sadece engeli olmayan bireyler için değil, herhangi bir engeli veya özel eğitim gereksinimi olan bireyler için de bu söz konusu. Bu bireyler de aslında toplumda veya aile içerisinde de olabilir veya kendileriyle baş başa kaldıklarında da birçok problemle karşılaşabiliyorlar. Bunu sadece doğuştan engelli olan kişiler için düşünmeyelim. Sonradan engel sahibi olmuş insanlar için de düşünebiliriz. Örnek veriyorum, şu an çalıştığım kurumda Gören Kalpler'de sadece doğuştan görme engelli olan öğrencilerle değil, sonradan görme engelli olmuş öğrencilerle de çalıştığımda bir takım problemler olduğunu görüyorum. Bu problemler neler olabilir? Özgüven problemi yaşayabilirler. Aile içinde iletişimsizlik problemleri olabilir veya akademik hayatta yeterince başarıyı yakalayamamış olmaktan yakınıyor olabilirler. Burada bizim yaptığımız şey de tam olarak bu. Kişinin bütün alanlarda aslında kendini yeterli hissedebileceği düzeye kadar çıkmasına yardımcı olmak. Ve bunun içerisinde tabii ki aileler de var. Ailelere bu konuda destek vermek, hizmet vermek de çok önemli. Örneğin bir öğrencimi ele alırsam, örnek veriyorum, akademik bir problemle gelmiş olsun. Bunun arka planında aileyle yaşadığı problemler de olabilir veya arkadaşlarıyla yaşadığı problemler de olabilir. Biz bunu bir bütün olarak düşünüyoruz. Çünkü çevre, aile, birey bir sistemdir. Bunları ayrı ayrı düşünemeyiz. Ayrı ayrı düşünürsek bunları birbirinden koparmamız gerekir ki bu mümkün değil. O yüzden de aslında bireylere her alanda özgüvenlerini destekleyecek biçimde, yaşamlarına daha iyi adapte olabilecekleri şekilde var olan engel durumlarıyla onları desteklemeye, cesaretlendirmeye ve iyi oluşlarını korumaya çalışıyoruz diyebilirim.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar, ben Utku Sayılan. Başkent Üniversitesi Psikoloji Bölümü mezunuyum. 4 yıldır Gören Kalpler'de çalışmakta ve düzenli görüşmeler yaparak ailelerimize ve öğrencilerimize psikolojik destek sağlamaktayım.
Gören Kalpler'de psikolojik danışmanlık adı altında ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Ne yazık ki toplumumuz engelliler konusunda yeterli farkındalığa sahip değil. Engelliler küçük yaşlardan geç yaşlara kadar çeşitli travmalara maruz kalabiliyorlar. Toplum ön yargılar nedeniyle onları sosyal hayattan mahrum bırakmaya çalışabiliyor. Bizler kurumumuza gelen öğrencilerimize bu konuda destek veriyor ve sosyal hayata uyum becerilerini geliştirmelerine yardımcı oluyoruz. Aile eğitimi bizim önceliğimiz. Özellikle küçük yaşlı çocukları olan anne ve babalara gereken desteği sağlıyor ve onlara yalnız olmadıklarını hissettiriyoruz.